elli sekizinci Bölüm. Sabahın erken saatlerinde Tenim yolundan gelecek yolcuları karşılamak, daha doğrusu yolcular gün doğarken gelecek şeklinde verilen haberin sonunu getirmek üzere birçok kişi toplanmış bulunuyordu. Tan yeri ağrıyor, yüzlerde heyecan beliriyordu. Daha hızlı çarpan kalpler, sinirli ve sabırsız atılan adımlar, manasız gidip gelmeler vardı. Bana kalırsa bu sefer işi tamam. Hiç olmazsa bir iki nefeslik bir zaman farkı olacaktır. Bak sen bu defa Amr bin Hişam'ın intikamına. Ebu Talip de yok artık. Bu gibi konuşmalar sürüp giderken ümitsiz olanlar da vardı. Hiç olmazı bulalım diye uzun uzadıya düşündüğümüz günleri hatırlamaz mısınız? Gökteki ayı ikiye bölüverdiğini unutmayın. Vakit yaklaşmış, yüksekçe yerlere iki kişi çıkartılmıştı. Biri güneşin doğacağı yöne çevirmişti yüzünü, diğeri Tenim yoluna bakıyordu. Her biri gördüğü anda haykıracaktı. Ebu Cehil sabırsızlanıyor. Bazen başını kaldırıyor. "Ne haber?" diye sesleniyor. "Gelen yok" cevabını alıyordu. Güneşin doğması için dakikalar değil, saniyeler kalmıştı. Ebu Cehil son bir defa daha baktı yukarıya. Adam gözleri yolda devamlı bakıyordu. Görse mutlaka haber verecekti. "Hay aksi şeytan!" diye mırıldandı Ebu Cehil. "Telaşlanma" dedi Ümeyye. "Bu defa zafer sadece bizim olacak, sadece." Ubey bin Halef onu tasdik etti. İşte güneş doğmak üzere. Şimdiye kadar gelmeyen hemen şu anda gelecek değil ya. Güneş yaratılalı beri kendisi için takdir ve tayin edilen devrini devam ettiriyor, kervan Mekke'ye bir an önce varabilmek için adımlarını sıklaştırıyordu. Güneş de, kervan halkı da büyük bir davanın kazanılması ve kaybedilmesi için yarıştıklarından habersizdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendini peygamber olarak vazifelendiren Yüce Allah'ın yardımına güveniyor. Kendisini verdiği böyle bir haberde doğru çıkaracağına yüzde yüz inanıyordu. Her an en saf, en temiz kulluk duygularıyla Rabbine yönelen kalbi şu anda yine ona, sadece ona yönelmiş durumdaydı.
Güneşi yaratan O, dünyayı yaratan O. Her ikisine de dilediği nizamı veren yine O'ydu. Onun iradesi olmadan kervan hareket edemez. Onun iradesi olmadan duramaz. Varmak istediği yere onun dilediği zamandan daha önce veya daha sonra varamazdı. Ebu Cehil ve şürekası ne kadar telaşlı ve sinirliydi. Resulullah Efendimiz ise o kadar vakur ve sakindi. Artık zaman dolmuş. Güneşin ilk ışıklarının görüneceği an gelmişti. Ebu Cehil hala sabırsızlanmaya, hala telaşlanmayan Resulullah'a baktı. "Bu defa seni mahvedeceğim," diye mırıldandı. "Hem bu defa karşımızda o sapık bunak amcan da bulunmayacak." Dişlerin arasından yılan ıslığı gibi çıkan bu sözleri Resulullah duymadı. Çünkü tam bu sırada yukarıdan ne dedikleri pek anlaşılmayan iki ses birden duyuldu. İkisi de aynı anda haykırmıştı. "Ne diyorsunuz?" Bu söze yine ikisi de aynı cevabı verdiler. "Güneş doğdu, kervan göründü." Ahnes bin Şerik elindeki sopasını bütün hıncıyla yere vurdu. Böyle talihin diye başlayan ağır bir küfür savurdu. Onu ayrı ayrı ağızlardan fırlayan küfürler takip etti. Müminler sevinç gözyaşları döküyor. Resulullah'la birlikte Allah'a hamd ediyorlardı. Büyük Ömer Ebu Cehil'e yaklaştı. "Şimdi senin iman etmen gerekiyor ey Amr," dedi. "Mürüvvetli olana düşen sadece budur. Defol başımdan Ömer. Benim şu anda seni dinleyeceğim zamanım yok." "Peki defolmazsam ne olacak?" Bu ses Ömer'in alev fışkıran gözlerinin ifadesi miydi? Yoksa küfre karşı sönmek bilmeyen bir kin ve intikam dolu olan kalbinden dudaklarına mı taşmıştı? Ebu Cehil bu gözlere sadece bir saniye bakabildi. Daha sonra Ömer'le başa baş yapılacak bir kavganın planı zihninden yıldırım gibi geçti. Efendilik bende kalsın dercesine bir inişle gözler yere indi, ayakları onu Ömer'den uzaklaştırmaya daha doğru buldu. Allah'ın müminlere bahşettiği büyük iman setti Ömer. Sarsılmaz bir kaleyi andıran göğsüyle olduğu yerde İslam'ın zaferini temsil ederek duruyordu. Duyanları titreten bir sesle, "Evet buyurun, söyleyebileceğiniz bir şey var mı?" diye bağırdı. Cevap çıkmadı kimseden. Mırıltı halinde "Bu kadarı da olamaz ki" diyenler vardı. Ancak verilen haber tam olarak aydınlanmış değildi. Bir miktar beklediler.
Kervan iyice yaklaştı. En önde gelene bakıyordu gözler. Boz bir deveydi. Üzerinde de biri beyaz, diğeri siyah olmak üzere iki çuval yüklüydü. Nereden haber aldınız geleceğimizi? Kendilerini karşılamaya çıktıklarını zannetmişlerdi. Maksadın ne olduğundan habersizdiler. Siz dün gece nerede konakladınız? Dajnan Vadisi'nde. Tüh aksi şeytan. Ne oldu? Bırak ne olduğunu. Daha sonra orada bir içim suyu olup da suyunun tükendiğini gören kimse var mı diye sordular. Evet, benim o susuz kalan. Yatarken kırbada suyun varlığını adım gibi biliyor. Sabahleyin içerim diyordum. Kalktığımda kırbanın ağzını bağlı buldum ama su yoktu. Sordum, ben içtim diyen bulunmadı. Adam bunları söyledikten sonra tekrar sordu. Neler olduğunu anlatır mısınız bana? Ebu Cehil sinirli bir sesle cevap verdi. Sihirbazlık denemeleri yapıyoruz. Dünyanın en büyük sihirbazına sahip olan kabilemizi artık tebrik edebilirsin. Hakkın ve hakikatin her çeşidine ebediyen kapalı kalpler. Bu kadar açık bir mucize karşısında da yine eski bildikleri şarkıyı söylemekten başka bir iş yapmamışlardı. Seyyidül Enbiya Efendimizin bir gecede Mescid-i Aksa'ya gidip geldiğini söylemesi üzerine küfür üzerine olanların küfürlerinin arttığı, fakat bu arada iman etmiş olanlardan da bazılarının olmaz böyle şey diyerek dinden döndükleri rivayet edilir. Dinini terk edenler hakkında bir isim listesi yoktur. Fahri Kainat Efendimiz o güne kadar verdiği her haberde tasdik eden ve bu yolda birçok işkenceye göğüs geren müminlerin bir gecede Mescid-i Aksa'ya gidip geldiğini söylemesi sebebiyle dinini terk etmesi olacak şey değildir. Kaldı ki Resul-i Ekrem Efendimiz bu gidiş gelişin en açık belgelerini Ebu Cehil gibilerin bile itiraz edemeyeceği kesinlikle ortaya koymuş durumdadır. Bu cevaplara müşriklerin bile yapabileceği bir itiraz yoktur ki müminlerin böyle bir davranışına sebep olsun. Resul-i Muhterem Efendimiz sorulan sorular karşısında cevap veremeyip susup kaldıysa, bunu gören bazı müminler dinlerinden döndü demenin bir manası olurdu. Hele kervanın gelmesi konusunda verdiği haberin tam dediği gibi çıkması, inkar edenleri bile imana getirecek bir durum arz ediyordu.
Miraç hadisesinden sonra müminler günde beş vakit namaz kılma emri aldılar. Daha önceleri iki vakit olmak üzere biri gün doğmadan önce, diğeri gün batmadan önce kılınıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem artık kıldığı namazlarda o gece yaptığı muazzam yolculuğu hatırlayarak Mevlasının huzuruna varmanın manevi huzurunu duyacak, namaz kendisi için bir nevi miraç olacaktı. Halis niyetlerle Rabbinin huzuruna duran bir mümin için de miraç olmalıydı bu namaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin miracından bahseden İsra suresi, müminlere riayet etmeleri gereken birçok dini ve ahlaki vazifeleri getirdi. Allah Teala'dan başka hiçbir ilah edinmeme emri tekrarlandıktan sonra ana ve babaya iyi muamele, akraba, komşu ve yolcuya yardım, evlatları fakirlik korkusuyla öldürmekten kaçınmak, zinadan uzak kalmak, adam öldürmemek, yetim malı yememek, ölçü ve tartıya dikkat, alçak gönüllü olmak ve kibirden kaçınmak gibi hususlardı bunlar. Gün geldi ki hadiseler Hazreti Ebu Bekir'i evinden hazırlık yapmaya mecbur etti. Artık Mekke'ye veda etmekten başka çıkar yol kalmamıştı. Kimse kendini rahat bırakmıyor, inandığı yolda yürümesine müsaade etmiyorlardı. Diğer din kardeşleri gibi Habeş ülkesine hicret etmeyi kararlaştırdı. Durumunu Resulullah Efendimiz'e açtı. Gerekli izni alınca dağarcığına konan bir miktar azıkla Mekke'den ayrıldı. Kalbini dolduran büyük üzüntü anlatılacak gibi değildi. Berkul Gama'da geldiğinde Kare halkının büyüğü olan Malik bin Dağınne ile karşılaştı. Çoktan tanışıyorlardı. "Nereye böyle ya Ebu Bekir?" "Habeş ülkesine gidiyorum." "Peki hani malın metağın?" "Ticaret maksadıyla gitmiyorum." Hazreti Ebu Bekir kısa cümlelerle durumu anlattı. İbn-i Dağınne onu dikkatle dinledikten sonra fikrini şu cümlelerle özetledi. "Ya Ebu Bekir, senin gibi bir insanın böyle bir sebeple yurdundan çıkması doğru olmaz. Çıkarılmak da yakışmaz. Sen fakirleri kazandıran, akrabalık haklarına riayet eden, darda kalmışların yükünü taşıyan, misafiri ikram eden, afete uğrayanlara yardımda bulunan bir insansın. Ben senin için emniyet tanıyor, himayemi alıyorum, dön yurduna. Kendi şehrinde Rabbini bildiğin gibi ibadet et."
Beraberce döndüler. İbn-i Dağanne, Kureyş arasında hatırı sayılır bir kişiydi. Kureyş'in ileri gelenleriyle görüştü. Ebu Bekir gibi bir adam yurdundan çıkmamalı dedi. Senin himayene bir diyeceğimiz yok ey İbn-i Dağanne ama bizim de isteklerimiz olacak. Nedir istediğiniz? Ebu Bekir Rabbini ibadeti evinde yapacak, namazını evinde kılacak, dilediğini evinde okuyacak. Kısacası bizi rahatsız etmeyecek. Çünkü biz kadınlarımızın, çocuklarımızın bir belaya düşüvermesinden korkuyoruz. İbn-i Dağanne bu teklifle geldi. Hazreti Ebu Bekir de şartları kabul etti. Gurbet elde durup hasret çekmektense bu şartlar altında bile olsa Resulullah'la beraber kalabilecekti. Bir gün Hazreti Ebu Bekir evinin önünü mescit yapıvermeyi düşündü. Orada namaz kılmaya başladı. İnce ruhlu bir insandı. Ebedi mucize olan Kur'an-ı Kerim sanki onun gönlünün derinliklerinden iniyor, oradan en tatlı namelerle çıkıyordu. Bazen Arap ayetleri onun ruhunda fırtınalar koparıyor, Allah'ın lütuf ve kereminden bahseden ayetler cennet rüzgarları estiriyordu. Mahalle çocukları onu seyrediyor. Kadınlar onun gözyaşlarıyla, yanık sesiyle okuduğu Kur'an'a kulak misafiri oluyorlardı. Bu durum Kureyşlileri pirelendirdi. Kadınlar ve çocuklar üzerinde bu yanık sesin, bu gözyaşlarının müessir olacağından korktular. İbn-i Dağanne'ye haber uçuruldu. Geldi ve ne istediklerini sordu. Biz senin himayeni tanımış ve Ebu Bekir'in evinde ibadet etmesini şart koşmuştuk diyerek durumu anlattılar. Ya Ebu Bekir şartlarımıza uymalı yahut sen tanıdığın himayeni geri almalısın dediler. Geldi, isteklerini anlattı. Hazreti Ebu Bekir onu zor durumda bırakmak istemedi. Ben Allah'ın himayesine razıyım. Senin himayeni de geri veriyorum dedi. Arap adetlerine uyarak beraberce gittiler. Hazreti Ebu Bekir, İbn-i Dağanne'nin himayesini kendi isteğiyle geri verdiğini, bunda İbn-i Dağanne'nin bir kusuru olmadığını açıkça ilan etti. Malik bin Dağanne, vazifesini yapan bir insandaki iç huzuruyla oradan ayrıldı. Hazreti Ebu Bekir için yine eski günler başlıyordu.
Arapların en meşhur üç panayırı Ukaz, Mecenne ve Zülmecaz'dı. Önce Şevval ayında Ukaz'a gelir ve bir ay kalırlardı. Sonra Mecenne'de yirmi gün süren bir panayır kurulur, oradan da Zülmecaz'a geçilirdi. Bu üç panayır bittiği zaman hac mevsimi gelmiş olur, kafileler halinde Kabe'yi tavaf etmek üzere Mekke yolculuğu başlardı. Resul-i Muhterem Efendimiz hac etmek üzere Mekke'ye gelen kabileler arasında dolaşmaya başladı. Yanında kabilelerin soyu hakkında geniş bilgi sahibi olan Hazreti Ebubekir vardı. Rastlanılan kabilelere kim oldukları soruluyor, daha sonra yanlarına oturarak İslam dinini anlatıyorlardı. Ebu Leheb yine asli vazifesiyle meşguldü. İnanmayın buna, evlatları babalara düşman eden sihirbaz işte bu. Aileleri dağıtan, karıyı kocadan ayıran fesatçı bu adamdır diye bağırmaktaydı. Görüşülen kabileler kimi nezaketle, kimi alakasız davranışlarıyla, kimi istihza ve hakaretlerle kabul edemeyeceğini bildiriyor. Resulullah da ümidini yitirmeden bir başka kabileyle görüşmek üzere oradan ayrılıyordu. Peki biz seni desteklediğimiz ve başarıya ulaştığımız takdirde senden sonra hakimiyet bizim elimizde olacak. Buna razı mısın? Her şey Allah'ın emri ve isteğiyledir. Dilediğine hakimiyet verir. O halde bu iş olamaz. Biz bu yola canımızı koyalım, Arapların düşmanlığıyla karşı karşıya bulunalım, onların oklarına hedef olalım, sonra da elde edilen zaferin nimetlerini başkaları devşirsin. Her kabile ayrı bir mazeret ileri sürüyor yahut bir kusur buluyordu. Hazreç kabilesinden altı kişilik bir grupla karşılaştı. Mina'da Akabe denilen yerde konaklamışlardı. Kimlersiniz? Yesrib'deniz, Hazreç kabilesindeniz. Resulullah onlara İslam dinini anlattı. Allah'ın peygamberi olduğunu, kendine kitap indirildiğini söyledi. Kur'an ayetlerinden okudu. Adamlar birbirlerinin yüzlerine baktılar. Gözler konuştu. İçlerinden biri fısıltı halinde. Yahudilerin geleceğinden bahsedip durdukları peygamber bu olsa gerek. Sakın ona inanmakta Yahudiler bizi geçmesin dedi. Anlattığı güzel şeylerdi. İnsana fazilet ve edep verecek değerdeydi. Aklı olan bir kişinin bunlara sırt çevirmesi doğru olamazdı. Ayrıca peygamber olduğunu söyleyen bu zatın yüzünden nur akıyor, gül gibi kokuyordu. Samimi bir düşünceye, temiz bir kalbe sahip olduğu her halinden belliydi. Sana inanıyoruz ey yüce insan. İnanıyoruz ki sen Allah'ın gönderdiği bir peygambersin.
Resulullah son derece memnun olmuştu. Vardığı her kabilenin yanından mahzunlukla ayrılmış olan kalbine soğuk bir su serpilmiş. Her taraftan tekzip ve inkar yağarken burada iman ışığı belirmişti. Adamlar kendilerini birer birer takdim ettiler. Ebu Ümame, Esad bin Zürare, Avf bin Haris, Rafi bin Malik, Kutbe bin Amir, Ukbe bin Amir, Cabir bin Abdullah. Bazı rivayetler bu ilk görüşmede sekiz kişinin varlığından bahseder. Biraz önce verilen altı kişiye ilave olarak Muaz bin Afra ve Ubade bin Samit'in de bulunduğu bildirilir. Biz şu anda hem kendi kavmimizle hem kavmimizden olmayan Yahudilerle anlaşamaz durumdayız. Aramıza düşmanlık ve kötülük girmiştir. Senin sebebinle aramıza Allah Teala'nın kardeşlik duyguları bırakacağını umarız. Biz yurdumuza dönüp geride bıraktığımız insanları da senin dinine davet edeceğiz. Eğer Allah onları bu din üzerinde toplar ve birleştirirse sana minnettar kalacağız. Daha sonra Resulullah aleyhisselamla vedalaşıp ayrıldılar. Böylece Yesrib şehrinde İslam dininin tohumları atılmış oluyordu. Bunlar gidecek, memleketlerinde bu mübarek ve şerefli dini anlatacak, yayacak, kendileri gibi iman erleri yetiştireceklerdi. Yüce Mevla'nın insanlık için serdiği, fakat Mekkelilerin hor gördüğü bu bereketli sofraya Medineliler kurulacak, Kureyş'in teptiği nimete Evs ve Hazreç kucak açacaktı. İslam tarihinde isimleri pek az bilinen bu mübarek insanların isimleri altın harflerle yazılsa, mescitlere, hatta içinde mümin bulunan her eve asılsa yeridir. Onlar insanlığın saadet rehberinden aldıkları emaneti Yesrib'de taşımak üzere yola çıkarken, Nebi-i Muhterem Efendimiz de daha başka insanlarla görüşmek üzere ilerlemeye başladı. Aydınlığa Doğru programımızın elli sekizinci bölümünü dinlediniz.